Evet. on, on bir Nisan'da Mebusan, on bir Nisan'da Mebusan Meclisi dağıldı.
on bir.
Atatürk ne demişti? Oradaki vekiller, gelebilenler Ankara'ya gelebilir. Bunu neden demişti? Meclisin açılışını hızlandırmak için.
Evet.
yirmi üç Nisan'a doğru yaklaşıyoruz. Meclis açılacak herhalde şimdi de. Buyurun.
Evet. Tabii bu birinci meclis.
Hı hı.
Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ikiye ayıracağız. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi, e, Kurtuluş Savaşı boyunca varlığını sürdüren.
Hı hı.
İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi de Kurtuluş Savaşı bittiğinde Cumhuriyet ilan edilerek e, devam eden meclis.
Hı hı.
Şimdi bizim anlattığımız birinci meclis.
Evet. O yüzden mi burada iki tane tarih verilmiş? Birincisi, ikincisi. Bu on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç nedir?
E, resmileşme tarihi, yani o süreçte bazı toplantılar yapılmaya devam ediyor çünkü.
Tamam. Hı hı. Buyurun.
İstanbul'un itilaf devletleri tarafından işgal edilmesi, meclisi mebusanın kapatılması üzerine bizim ihtiyacımız olan bir meclis daha var.
Hı hı.
Dolayısıyla temsil heyeti ya da diğer adıyla heyeti temsiliye adına e, bir genelge yayınlanıp hemen bunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dönüştürülmesi sağlanacak.
Hı hı.
Osmanlı Mebusan Meclisi üyelerinden İstanbul'dan kaçıp Ankara'ya gelenler de dediğiniz gibi, demin hatırlattığınız gibi buraya katılacaklar.
Hı hı.
Böylece milli irade öne çıkıyor. Yani milli egemenlik, e, milletin yönetime katılması. Buna saygılı olduklarını, milli birlikten yana olduklarını ve Ankara otoritesinin güçlenmekte olduğunu kanıtlamış oluyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılır açılmaz da temsil heyetinin başkanı zaten Mustafa Kemal'di.
Hı hı.
Meclisin başkanı da yine Mustafa Kemal olarak seçiliyor. Burada e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait bir görüntü, ilk meclis. Yani gezilebiliyor bu şu anda da.
Hı hı.
Gerçi günümüzde açık olan meclis de gezilebiliyor. E, birinci meclisin özellikleri ne, nedir? E, ikinci mecliste farklı özellikleri var çünkü.
Hı hı.
Birincisi savaş koşullarında çabuk kararlar almak ve e, kısa sürede bunları uygulamak için açılmış bir meclis. O yüzden normalde demokratik olması beklenen bazı kurallara uymuyor bu meclis. Mesela demokratik meclislerde güçler birliği olmaz ama burada güçler birliği var.
Hmm. Ne demek güçler birliği?
Normalde güçler ayrılığı olması lazım. Güçler dediğimiz hangi güçler? Yasama, yürütme, yargı. Üç tane güç. üç Y.
Tek bir koldan hemen cevaplanacak bunların sorunları çözümlenecek.
Evet, normalde her birinin birbirini denetleyecek konumda olması lazım. Mesela meclis e, kanun yapar, yürütmeyi bakanlar kurulu yapar, e, yargıyı da mahkemeler yapar normalde.
Hı hı.
Ama burada güçler birliği olduğu için birinci mecliste hızlı hızlı bunu yapmak için her şeyi meclis yapıyor.
Hı hı.
Yani yürütmeyi de, kanunu da, yargıyı da hepsini meclis yapıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da biz buna güçler birliği ilkesi diyoruz. Sisteme de meclis hükümeti sistemi diyoruz. Sonradan bu değişecek, kabine hükümeti sistemi olacak.
Hı hı. Evet.
Tek meclisli parlamento sistemi belirlenmiş. Parlamento da mecliste eş anlamlı zaten de burada tek meclisli olması. Yani iki aşamalı bir meclis yok, seçim sistemi falan da hızlı olması için daha farklı normal meclislerden. Savaşı sevk ve idare eden bir yapıya sahip olduğu için ihtilalci bir meclis. Zaten savaş yapıyorsa ihtilal yapıyor yani.
Yani.
Yeni bir devrim yapıyor artık. Olağanüstü yetkilere sahip. Yani üçünün bir arada olmasını kastediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla da kurucu meclis olduğu için bu yetkilere sahip. Ee, bazen test sorularında birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi demezler de kurucu meclis derler. Yani bunun eş anlama geldiğini bilelim ki o sorularda düşmeyelim herhangi bir yanlışa. Mebusan Meclisi'nin devamı değildir. Çünkü Mebusan Meclisi Osmanlı Devleti'ne bağlıydı.
Hı hı.
Fakat Türkiye Büyük Millet Meclisi kimseye bağlı değil, bağımsız.
Evet.
Dolayısıyla da milli iradeye dayanmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç politikada halkçılık, yani e, milletinin isteklerini gerçekleştirmeye çalışıyor.
Halkçılık.
Dış politikada da bağımsızlık, saygı ilkesini, bağımsızlığa saygı ilkesini temel alıyor. Bağımsızlık derken misak-ı milliyi kabul ediyor.
Hı hı.
Bu benim sınırım diyor ama başkasının sınırını da e, gördüm, kabul ettim diyor.
Müdahale etmiyor.
Yani ben kimseye zarar vermeye gelmiyorum, saldırı yapmıyorum diyor. Meclisin açılmasıyla temsil heyetinin görevi de otomatik olarak sona eriyor. Zaten buradaki kişiler e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçti. Otomatik olarak sona erdi. İlk çıkardığı kanun ne? Anan vergisinin arttırılması. Anan vergisi Osmanlı Devleti'nde e, büyük ve küçük baş hayvanlardan alınan vergiydi.
Hı hı.
Bu vergi sayesinde, yani sürekli e, alınan vergi, bu vergi sayesinde de askerlerine yardımcı olabileceği için Türkiye Büyük Millet Meclisi hani savaş zamanında işi hızlandırmak adına hemen bunu arttırmış.
Hı hı.
Ee, bir de tarımda daha risklidir ya, yani ürün geldiyse alınır, gelmediyse alınmaz falan. Yani alınmamalıdır vesaire. Farklı fikirler ve akımlar olduğu için demokratik bir meclistir. Ama tam demokratik değildir. İkisi farklı şeyler. Tam demokratik olması için birden fazla e, partinin olması lazım. Bu meclisin içinde bir parti yok. Anadolu ve e, Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin, o birleşmiş cemiyetlerin üyeleri var. Yani tüm yurttan temsilciler var. Bunların hepsinin farklı görüşleri var.
Hı hı.
Kimi saltanat istiyor, e, hepsi bağımsızlık istiyor ama kimi saltanata bağlanacak, kimi halifeliğe bağlanacak. Dolayısıyla farklı görüştekiler var. Çok seslilik var. Demokraside çok seslilik demek.
Hı hı.
Ama tam demokratik değildir çünkü birden fazla partisi yoktur.
Evet.
Niye kurulmuş peki böyle bir meclis? O da sorum yani. Deminden beri <laughs> anlatıyoruz aslında. Düzenli bir orduya ihtiyaç duyuyoruz. Milli iradeyi yani halk egemenliğini gerçekleştireceğiz. Vatanı işgallerden kurtaracağız. Ee, kimin? Tabii itilaf devletlerinin. Milli birlik ve teşekkür ederiz ve beraberliği gerçekleştirecek. Ee, bu amaçlarla meclis hükümeti sistemi, yani o fazladan sahip olduğu haklarla e, hangi özellikleri taşıyor? Meclis üyeleri, yani hükümet üyeleri meclis, meclis içinde ayrı ayrı oylanıyor.
Hı hı.
Tek tek her birini oyluyorsun. Meclis istemediği üyeleri düşürebilir hükümetteki.
Hı hı.
Bir başbakan yoktur. Bu daha sonradan krize neden olacak bir şey. Ee, ama başbakanın varlığı işin kademesini ondan ona ondan ona geciktirir ya, o yüzden yok.
Hı hı.
Bu da geçici bir şey. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Bu da demokrasiye aykırı bir şey.
Evet.
Bu da sonradan değişir. Bir devlet başkanı da yoktur. Ee, yani devletin rejimi hangi yönetim şekliyle yönetileceği daha belli olmadığı için kurtulduğumuzda henüz öyle bir devlet başkanı da belirlemiyorlar. Bir de saltanat yanlarının tepkisini çekebilir bu durum.
Bunlar antidemokratik olarak düşünülmesin ama. Demokrasiye aykırı belki ama o şartlarda hızlı karar alınması gerekiyor.
Evet.
Çabuk müdahaleler yapılması gerekiyor. Güvenilen bazı komutanlar var ve onların himayesine bırakılıyor sanırım burada olay.
Evet, zaten bağımsızlık yanlısı kişilerin açtığı bir meclis.
Evet.
Yani sadece kendi isteklerini yapmak için açılmış bir meclis değil.